Bunlar, bunların hepsi benim için mi? Ben, ben burada mı kalacağım? Böyle büyük bir aynayla donatılmış ve o kadar düzenli bir oda ki sanki prenseslere layık. Gerçekten çok beğendim.
Beğendin, öyle değil mi? Beğenmediğin bir şey varsa hemen değiştirebilirim. Söyle lütfen.
Hayır, hayır. Oda çok güzel ve sen de çok masumsun canım. Teyze, onun kalbi gerçekten sevgiyle dolu ve çok içten.
Bu odayı beğeneceğini düşünmüştüm zaten.
Bir dula neyi beğenip beğenmediğini kim sorar ki? Kolundan bütün bileziklerini ve hayatından bütün malzemeleri çıkartılır. Eğer bir insan gerçek yüzünü orada göremeyecekse, aynaya bakmanın hiçbir anlamı yoktur. Bir de bana bak. Ben yerde bile uyuyabilecek durumdayım artık.
Yerde mi? Ama neden yerde uyuyasın ki?
Tapasya, sen hayatında hiç dul görmedin mi?
Gördüm. Filmlerde gördüm.
A- hayır, hayır. Gerçek hayatta. Evinde yani.
Aa, <laughs> evet, büyük annem. Eh, eh, o da dul bir kadın ancak onun odasında yatağı, kocaman aynası ve ona ait olan özel eşyaları var, her şey var.
Vay canına. Yatakta uyuyor öyle mi yani? Ama yemeği yalnızca bir öğün yiyor. <laughs> Öyle değil mi Tapasya?
O, hayır, hayır, büyük annem bizimle bütün öğünleri yer, kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği, hepsini. Hem o yemek yemeye de bayılır ayrıca. Hatta dondurma ve pizza da yer, en sevdiği şeylerdir onun, <laughs> biliyor musun?
Canda, Bay Thakur şehirde yaşıyor. Büyük şehirlerde kültür çok farklıdır. Şehirde yaşamak için biraz değişmek zorundasın.
Tapasya, söylediklerim yüzünden kötü hissetmiyorsun değil mi? Yani ben sana kendi kültürümü anlatıyordum. Peki, tamam. Şehirli bir gelinimiz olması iyi. Artık bu evin kültürü de değişmeli değil mi? Sen bana bir şeyler öğret, ben de sana öğreteyim. Ne dersin?
Canda, ikinizin yaşları arasında çok da fark yok. En azından bu evde kendini dul olarak görme. Mutfak işlerinde biraz yardım edebilirsen vakit geçirmiş olursun.
Aa, evet öyle. Birlikte yemek yapacağız. Güzel olur.
Ben asla işten kaçmam. E, ancak mutfakta çalışmak, e, ben bunu yapamam. Çünkü dedem bile e, benim pişirdiğim bir yemeği asla yemezdi, üzgünüm. Ama şunu yapabilirim. Girişte oturup Tapasya'ya nasıl pişireceğini anlatabilirim, olur mu? Ancak bu kadarını yapabilirim, üzgünüm. Bak, sen geri dönene kadar Tapasya'ya birçok yemeğin tarifini öğretirim. Sen hiç merak etme, olur mu teyzeciğim?
Elbette. Tapasya canım, Canda'ya biraz dikkat et. Onun yemekleri püre olarak pişirilmeli.
Tamam anneciğim.
Bazlamayı sütle yapma mesela. Aynı zamanda bazlamayı günde iki kere de yapma, olur mu? Şey, çünkü bir dulun yemeği olması hiç hoş karşılanmaz.
Anne, bugün sütlaç yapmıştım ben.
Ne? Ben sütlaç mı yiyeceğim? Bu nasıl olur ki?
Neden? Bir dul sütlaç yiyemez mi yani?
<laughs> Bunun için dini ritüelleri yapmamız gerekiyor.
<laughs> Ayrıca günlük duamı yapmadan o yemeğe asla elimi süremem. <laughs> Bu konuda ben biraz hassasım da o yüzden. Çünkü Tapasya, ben bir şey eksik olursa o yemeği asla yiyemem. <laughs> Ben akşam yemeğini kendim hazırlayamam. O yüzden bana akşamüstü sabudana hazırla, olur mu canım? He?
Tamam. Sabudana yapacağım. Anladım.
Şimdi biraz dinlen. Akşama konuşuruz.
Tanrı bana yardım etti. Beni bu eve getirdi. Artık burada kalacağım.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।